Sorun ne?
Sorun biz de anlamadık abi. Böyle aniden bıçak gibi kesti.
Sorun kimde Turgay?
Sorun bende abi. Sorun bende.
Evlenmeden önce benzer bir sorun var mıydı?
Hiç sorun olmadı.
Evlenmeden önce senin normal bir cinsel hayatın vardı.
Tabii hepsi aynen güzel geçti her şey.
Evet. Sonra evlenince
Ben evlendikten 2 ay sonra işte bu duruma düştüm.
11 yıldır bu durumda yaşıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Vallahi
Biz 11 yıldır evliyiz. Seninle tek bir kere ya karı koca olabildik. Bu ne demek ya? 11 yılın tek bir günü.
Ne yapalım? Bizim de kaderimiz bu. Ama sen gel ya. Dön yuvaya.
Ya bir bayanın isteyeceği en büyük şeydir.
Bakıyoruz.
Tatmak istediği en güzel duygudur ya.
Ya sen
Yeter artık, benim de canıma tak etti.
evlenmeden önce kocanızın zaten böyle bir sorunu yokmuş ki.
yani sen
Böyle bir sorun yoktu da yani hiç mi denemedi? Hiç kimseyle mi bir ilişkisi olmadı bu insanın?
ya 2 ay beraber olmadık mı? 2 ay beraber olmadık mı?
Ya benle mi olmuyor? Ben kadınım ya. Benim canım istiyor.
Bir dakika.
Tam 2 ay beraber olmadık.
Bir saniye, bir saniye.
Ya 11 yıldır evliyim. Yok. Benim canım istiyor. Ben arkadaşlarımla oturup...
Hanımefendi, Melahat Hanım, Melahat Hanım, Melahat Hanım.
Efendim. Buyurun. Buyurun.
İsteklerinizi yayında söylemeniz gerekmiyor. Bakın, bu tür istekler karı koca arasındaki çok mahrem konulardır. Bunlar böyle yayınlarda konuşulacak konular değil.
O duyguyu yaşamak istiyorum ya.
Yaşayacağız, yaşayacağız. Beraber yaşayacağız bu duyguları.
11 yıl oldu ya. Anca sen eline alırsın terliği, tencereyi, beni kovalarsın. Başka bir şey yapmıyorsun.
Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece yuvana dön gel. Her şey düzelir.
Her şeyi yapıyorum. Giyiniyorum, kuşanıyorum. Yok, yok, yok. Her seferinde yok.
Tamam düzelecek her şey.
Ne zaman düzelecek?
Tamam düzelecek.
60'ыma geldiğimde mi ben düzelecek bu? O zaman ne yapacağım ben? 60'ımdan sonra ne yapabilirim ben?
Bir dakika Turgay.
Ben bıktım, bıktım.
Yaşamıyoruz mu? Beraber yaşamıyoruz mu?
Melahat Hanım, sevgili izleyenler, bir şey yanlış anlaşılmasın.
Sevmesen buraya niye geldin?
Turgay erkek. Öyle bir sorunu yok.
Sevmesen buraya niye geldin?
Bu yanlış çünkü yarın buradan çıkacak stüdyodan arkadaşlarının arasında iş çevresine gidecek. Yalnızca bir psikolojik sorundan dolayı kocalık görevini yerine getiremiyor.